Merhaba. Bugün sizlerle Deliler Hastanesi'ne girdik ve bu gece orada kilitli kaldık. Bakalım başımıza neler gelecek. Psikopat onlar bizi öldürmeye çalışıyor.
Evet arkadaşlar, Outlast'in ikinci bölümüyle karşınızdayız bugün. Ve bugün Zafer yok çünkü işi gücü vardı ve gelemedi.
Hastanede kilitli kaldım bir gün boyunca.
Evet, bugün Berk oynuyor oyunu. Ben oynamıyorum artık.
Ben oynuyorum oyunu. Ben normalde hep izleyici babaydım.
Oha.
Ya eşek gibi bağırıyorsun bak seni döverim çocuk.
Evet. Bana bakma, bakma bana. Ağlıyor.
Oh su.
Lan ne oldu? Ses geldi az önce.
Ne yapıyorsun kank?
<laughs> Tipe bak. Delirmişler abi. Kimdir o?
Baban.
Lan! Bir kameranın ışığını yaksana. Neyse boş ver. Ona gel, kameranın ışığını yak.
Yakayım, ne yapacaksın?
Alta bak.
Bu ne lan gulyabani?
Alta bak. Alta bak.
Tokyo Ghoul.
Alta bak. Tamam. Tamam. Hayalet görmüş gibisin. Onlara güvenme. Bunun benim olduğunu söyleyecektin ama değil.
Prototype. Prototype. Açamıyoruz bu kapıyı.
Ne diyorlar abi?
Deneyelim baba.
Tamam, açılmıyormuş. Başka kapıları dene lan.
Jason.
<laughs> Diğer kapıları da dene.
Hemen amına.
<laughs> Kafa atıyor abi duvara. Çok sinirlenmiş.
Enes Batur. Pratik.
Ha bak, giriş ver. Gir oraya.
Allah Allah.
Kutudan yukarı çık. Bekle, sadece bekle, bekle.
Adayım Canan.
Lan.
Bu kim lan?
<laughs> Vallahi yere mi düştün tekrar?
Celal Baba geldi.
Tekrar yere düşmüşsün oğlum.
Ne atıyorsun beni? Gerizekalı. Salsana oğlum, geleyim şuraya bir.
Bu iğrenç, sen hastasın. Ağlamış.
Allah Allah ya, buradaki herkes hasta olduğu için onun hasta olması gayet anormal bir durum bence de.
Ne diyorsun abi? Uyku gelmiyor, boşluk, yalnızlık, beni yalnız bırak. Aga be. Ne diyor lan? Senin için birkaçını kurtardım, sadece bekle.
God always provides a way flow the blood.
Çıkışa gitmek için. Diyor ki Tanrı her zaman kanı takip etmeni ister diyor.
Kanı takip et. Kanı takip et. Oğlum dur. Ya Burak ne yapıyorsun burada oğlum?
<laughs>
Adamı bir yere koymuşlar, osur demişler, adam da zor yapmış. Allah Allah.
Boşa gitti. Kan tek çıkış yolu aşağı. Aşağı git aşağı. Aşağı git diyor abi. Bak yandan delik var. İlerle dümdüz.
Çok komik indik.
Bakalım nereye gidecek.
Oğlum benim buraya açabilmem lazım. Kart vardı bizde, ne oldu, çaldı mı?
Abi o kart buraları açmıyor ya. Kapı çeneni düşmüş. Sessizlik, sessizlik.
Ayıp değil mi kardeşim?
Dövüyorlar milleti ya.
Ne bakıyorsun kardeşim? Bu uslu durman hoşuma gidiyor.
Ben çok uslu bir adamım.
Işığa bak. Lan!
Ya bir geri geldim.
<laughs> Sen de o Murkoff'un çocuklarından birisin değil mi? Murkoff'un çocuğu. <laughs> O kapıda bir şey vardı. Bu ne lan?
Aa mal yüzüne kapattım kapıyı.
<laughs> Aa, hapishane. Kapıyı kırıyor, kapıyı kırıyor. Saklan. Koş, koş bak, o adam şey yapmadan sen koş.
Ne oldu lan eşşoğlu şey?
Nereye gitti lan? <laughs> Kaçtı gitti oğlum.
Ben çok pro Outlast bir gamer'im be.
Koş. O kapıda bir şey vardı. Bakma adama. Kesin seni de döver. Şimdi incele oluyor adam bak. Ha, tuş ver. Tuşa bas.
Çay. Çaydaymış.
Aa bak, yandaki kapı açıldı bak az önce giremediğimiz.
Az önce girdiğimiz kapı lan.
Herhalde o yani, bilmiyorum. Oha geliyor lan.
Şimdi gölgesini gördüm.
Geliyor.
Abi ne kadar pro bir adamım. Adamın gölgesinden gördüm fakat açık bir yeri göremedim.
Koş. Koş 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 koş. Yanından geç, yanından geç. Var mı çıkıp oynamak isteyen? Koş. Müzik niye girmedi lan? Oyunu bozduk. Bak kapı açılmış. Yeşil yanıyor. Gir gir gir. Tamam.
Oh, osur bebeğim.
<laughs>
Kokuyu seviyorum.
Güvenlik.
Gölü konukları güvenlik.
Ona bir şans vermiş. Abi bu az önceki adamlar değil mi abi? Bakma abi, boş ver, gel gel. Kapıyı açabiliyor musun? Ha bak.
Keloğlan'daki adamlara benziyor. Devlere benziyor.
Zıpla bak, az önce atlayabiliyordun diyor.
Bunlar var ya, Keloğlan'daki devlere benziyor.
<laughs> He?
Keloğlan'daki devler.
<laughs> Harbiden. Tamam. Zıplayabiliyor musun?
Bak buraya Enes Batur kafa atmış.
<laughs> Aynen. Lan adamlar yok oldu. Gir oradan.
Allah Allah. Yolla bizi baba.
<laughs> Yok bu bozulmuş abi.
Ya buraya öldürmüşler abi galiba.
<laughs>
Kokusunu alamıyorum.
Bu kapı için anahtar gerek.
Lan oğlum ya.
İlerle buradan dümdüz. Geçebiliyorum bak. Lan.
Hayat, kavga, dövüş, devam. Pes etmek yok lan, pes eden çok.
Oha. Lan ne oldu, adam öldü.
Allah Allah. Ben yaşıyor sandım.
Aa, anahtar var bak.
Lan alsana şunu mal.
<laughs> Duş odası anahtar kartı.
Kafanı döveceğim yeter.
Aç şimdi.
Açıl susam açıl.
Uy, gir.
Bir kart. Oğlum kapıyı kapatsana direkt, mal mısın?
Bu ne kadar karanlık ya.
Gelemesin. Bizim karakterlerin biz az zeka olsa zaten buraya girmezdi.
Duşlardan geçerek çık. Peki.
Bu ne lan baba mı?
Camdan gireceksin herhalde.
Ana indi.
Lan! Lan niye tek tek yedik?
Tek at lan.
Camdan girecektin galiba. Şu sarkan yerden gir. Koş koş koş. Bir öncekinden gir hadi. Gir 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 çabuk. Lan gir. Gir lan, space'e bas. Space. Gir bak, gir oradan, tamam. Lan yok oldun oğlum. Tamam, geç buradan. Ama koş direkt. Direkt sağa doğru koş. Sakın bakma arkana. Sakın koş. Oğlum bunlardan niye ikide bir yok oluyorlar? Aç bak. Kaç, koş.
O korkak babalar var burada.
O kapıyı kırmışlar.
Oh.
Bom. Niye?
Bizden geçmedik mi lan?
Yok, farklı. Her yer birbirine benziyor.
Tüm oyun CTRL-C CTRL-V'den oluşmakta.
Aynen. Tuş bak, tuş var. Parlıyor. Aa, bırak. Lan!
Git lan obez.
Lan!
Bu gelecek kıracak kesin oraya.
<laughs> Kapıyı kırıyor.
Ya biz niye böyle şeyler yapamıyoruz oğlum bak.
<laughs> Aa, şey açıldı, şey açıldı. Aa, havalandırma açıldı. Havalandırma açıldı. Havalandırma açıldı. Bak önünde bak.
Lan zıplamıyor.
Gir çabuk.
Zıplamıyor lan, zıplamıyor. Zıplamıyor. Zıplamıyor.
Önündeki şeye zıplayacaksın önce. Yanından geç.
Enes.
Lan.
Ya Eren Bey sal beni.
Aga be. <laughs> Kafamızı koparttı adam.
Eren Bey de öldürme skillleri hep aynı ha. Kafa kırıyor.
<clears throat> Bak az önce havalandırma açıldı yukarıdan aşağı. Koş koş direkt bak. Açılacak şimdi, bekle. Ah bak açıldı. Gir oradan.
Za eşek ne oldu? Eşek Eren Bey seni.
Burası kapalıydı, burası kapalıydı. Geri dön, geri dön, kırıyor kapıyı kırıyor. Lan koş koş.
Ya ama keşke git.
<laughs> Niye buraya girdin salak?
Lan zıpla, zıpla. Oo, gelemez ki buraya, gelemez ki, gelemez ki.
Sen çıkıyor alıyor böyle seni.
Çok mizahi eşkal olur. Buraya kıramıyor muyuz?
Tamam aşağı atla, koş önüne.
Buraya giremiyorum.
Öne doğru koş. İleriye doğru koş. Dön. Koş koş koş. Aç kapıyı aç.
Gotta go fast.
Arkanda arkanda. Kanka ışığı kapasana. Lan ne oldu? Oha, cennete düştük abi, ışık var.
Bu ne lan? Oğlum dur.
Oha.
Babalar mekanına geldik.
<laughs> Aynen. Öldürmüşler abi herkesi. İlerle. Oha. <laughs> Abi atladı, deprem oldu yalnız. Hayır. Koş. Nerede lan? Küçük hayalet. Lan.
Ya ama baba bey git, gider misin canım?
Zıpla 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 zıpla. Ne oldu oğlum?
<laughs> Zıpla. Merdivenden çık. Yandan geç, çabuk yandan geç, çabuk yandan geç.
Oğlum adam buradan geliyor.
Bak o aşağı inince oradan ilerleyeceksin bak. <laughs> Koş koş, bir kere daha bunu söylüyorum.
Bak nasıl da zıplıyor işte bak parkur.
Koş. Lan diğer taraf. Koş. Dümdüz git. Zıpla.
Oğlum adam gibi nefes al buraya ölüyor musun?
<laughs> Aynen. Abi koş. Geliyor.
Anan küçük domuz. Anası ben küçük domuz.
Dön dön dön. Dön oradan da. Yani dümdüz git tamam.
Aa.
<laughs> Ne oldu lan?
Adam.
Adam yok dedi seni abi ne yapıyorsun diye. Ha bak burada adamın kafası bak yatak var orada. Yatağın üstüne çık. Ne? Zıpla. Zıpla. Space bas space. Git şimdi. İlerle.
Lan ya.
<laughs> Oha. Oha kavga.
Eyvallah kanka.
Oy ne yaptı? Arkadaşım mısın? Evet. <laughs> Harekete bak.
Saçın nasıl olmuş bro? Saçın nasıl olmuş bro? Bak beni itecekler kesin bak eminim. Beni peksi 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 peksi. Oğlum reklam yapma.
Peksi dokunmuş abi. <laughs> Oy oy nasıl dojluyoruz bak. Ama hiç kimseyi dövemiyoruz.
Burası bize saç şampuanı reklamı yapıyorlar.
Kamerayı da aç öyle hareket et. Ha, eğil bak eğil eğil eğil.
Ama ne bok yer.
Ne yapıyorsun abi? Oha <laughs> o neydi lan? Git.
Kan takip et demişti dur.
Kanı takip et. Fall Rider yazıyor şeyde. Ne ola Fall Rider?
Duvar duvar.
Fall Rider. Fall Rider hackledi abi bizi.
Sinematik gelir amin.
İlerle.
Tuğlalar.
Bak boşluk var orada. Kanalizasyondan çıkmanın bir yolunu bul. Ne yapıyoruz oğlum kanalizasyonda?
Biz kanalizasyona mı geldik?
Evet yazıyor ya. Oha.
O bu ne ya, köfte koymuşlar buraya.
<laughs> Kocaman köfteler yerleştirmişler. Eğil bakayım.
Of İstanbul.
Oo.
Lan o kafam güzeldi o yüzden. Bana işlediler o sırada.
Hadi. Şeyi takip etsene o hayaleti.
O
Ruhu takip et. Oo. Sat abi sat, satsa çok para eder oğlum.
kan kan damar damar.
Toplayalım öyle gidelim.
Harbiden bunları niye araklamıyoruz? Bir enayiyiz lan biz. Lan buraya gelmek başlı başına enayilik.
Abi araştırmaya geldik ya.
Oh.
İki vanayı çevirerek suyu akıt.
Ayıp oluyor ama.
Ha insene şeyden. Ha buradaki suyu akıtacağız herhalde.
Oğlum ona gerek yok. Pantolonunu çıkartma sesleri.
<laughs>
Baba ne oluyor deprem?
Aynen deprem oluyor. Aa obez gelmiş.
Lan eşek.
Sağa git bak boşluklar var.
Eren Bey git buradan.
Oraya gir. Tamam. Pilini değiştir.
Baba bacaklara bak ya. Bacaklara bak.
Bak şuradan gir, sağdan gir, sağdan. Gir oraya. Oraya gir oraya.
Kapıyı aç. Kapıyı bak, kırmışlar. Ha bak şey çevir bak. Pil var, pil var. Pil var bak, parlıyor. Sağda pil var.
Gördüm.
Al onu. Lan alsana.
Lan alsana, almamış.
<laughs> Tamam.
Ya ben sen bana diyorum, ben karaktere diyorum. Böyle bir eşeklik olabilir mi?
<laughs> Sağa dön. Tamam. Bak bir tane daha giriş vardı.
Birazcık enayi bir adamla kapışıyoruz.
Bak giriş var. Sağda sağda. Buradan değil, geri dön. Bak giriş var şurada. Sağda geri, solda giriş var. Lan bir dakika, burası sağ zaten.
Al sana dedim kardeşim.
<laughs> Yanlış dedim. Tekrar arkaya git. Alacak yine. Alamadı. Dümdüz git. Anlatacağım sana bak. Bak sağda. Sağdan. Önündeki sağ. Önündeki, önündeki, önünde, önünde. O değil, bu değil, hayır bu değil. Önünde. Bak önünde giriş var. Koş oraya koş. Önünde, önünde diyorum, önünde.
Bunu mu diyorsun?
Arkanda şu an. Şu an arkanda, arkanda. Bak oraya koş. Parmakla gösteriyorum abi. Kendime gösteriyorum ama.
Rızası için pil. Yok.
Pil yok galiba. O yine buraya gelecek. Ki merdiven vardı ya sağda, oraya git. Bak sağa dön, merdiven var.
Buraya mı diyorsun?
O değil, merdiven dedim, merdiven. Oha.
Abi adam galiba osurdu çünkü o hissettim ben onu.
<laughs> Arkana git.
Ha lan olmadı.
<laughs>
<laughs> Bu kez demedi beyler.
Bu değil. Önden bak, dümdüz git. Lan nasıl? Dön arkaya. Merdiven var arkanda değil. Arkanda bakayım, ha, arkaya dön. Koş koş gibi. Oraya git, git dümdüz git. Evet. Bak merdiven var solda. Bak merdiven solda. Gir bak sol merdiven. Tamam in aşağı.
Merdiven.
Yaptı. Can gitme sesi çıkardı. Haberleşiyorlar abi. Adam yok oldu yalnız.
Çukur be like.
Oo, borulara bak.
Ama tam tersi çatıdan haberleşiyorlar.
Abi şu an en dipte miyiz? Oha.
Aa ışıklar. Kapışak.
Kapıya gir, kapı vardı. Kapı var, kapı kapı. Aç. Bak merdiven var. Kızlar koğuşu. Oha sen kız mısın? Az önce kızlar koğuşuna gittin.
Abi bebekler öyle yaparmış.
Ya sen bebeksin yani.
Oh.
Afiyet. Giriş var. Önde giriş var. Gir oradan. Aynen. Evet. Bak.
Abi ıslandık.
Kapı var bak. Kapıyı aç. Lan.
Baban dayısı.
<laughs> Adam seni yakalamaya çalışıyor. Tipe bak. Ondan da ensi çıkıyormuş. Tamam çıkmadı.
Benim mizahül eşkal.
Dümdüz zıpla yukarıya doğru.
Abi ne oluyor? Su üzerimize falan sıçradı, bir şeyler yaptık.
Abi sen zıpladın ya hani şey etkisiyle, o basıncın etkisiyle sana geldi.
Aa, eşekler ya. Tasarruf.
Aynen. Ama bu daha çok harcıyor pili. Ha pil var, pil var, pil. Arkanda pil var. Bak pil. Bak benim gözümden.
Oğlum burada pil ne arıyorlar?
Aynen etrafa pil atmış abi. Bak arkanda Eren Bey sesi var.
Astronot.
Koş. Dön dön dön. Zıpla zıpla, merdiven zıpla. Tamam. Tamam. Yap.
O obez buraya gelemez.
He, ağlasın.
Ya o obez buradaysa aslında.
Aynen. Lan. Koş koş, yandan koş.
Ya iki eve ayıp olmuyor mu canım?
Ha, herkes de vuruyor. Yandan gir, yandan gir, yandan. Gir gir. Dön gir. Tamam. Dön dön dön. Oha. Sıyırdı abi. Tamam.
Bak gene aynı yere geldik.
Yok yok, farklı yer burası. Bak yerler hep kan. O geçen yerde değildi. Adamı takip et.
Bana bak.
Adam sana doğru yolu gösteriyor bence. <laughs> En biri sıçıyor. <clears throat> Dümdüz git.
Koktu biliyor musun?
<laughs>
Oldu orada.
Ne bileyim. Çık buradan. Nereye geldik lan? Erkekler koğuşunun zemin katına eriş.
Türk vardı.
Ha bak şunlar çekiliyor, ben biliyorum bak, çekiliyor şunlar. Hayır arkanda arkanda, arkaya dön. Bak şu şeyler var, çekiliyor onlar. Aç kapıyı.
Ya ben niye böyle bir şey yapıyorum?
Ne bileyim abi. Ne yazıyor?
Fingers first.
Önce parmaklar sonra toplar.
Then bone.
Ne? Sonra dil.
Bu bir işaret falan mı oğlum?
<laughs> Aynen. Aa.
Ya itsene babasız.
<laughs> Ay önüne geçmen gerekiyor. Aç kapıyı.
Kapıya eğiliyorum ya.
Bak ışığa git abi. Her zaman ışığa gitmen lazım bu oyunda. Arkanı dön. Tamam buradan git. <clears throat> Niye gidiyorsun abi? Bak şey var. Şeye git. Oradaki havalandırmaya gir. Ohoho.
Ne yapıyorsunuz lan?
İn aşağı. Ne oldu lan? Aç şunu, şunu it şunu. Bak arkasındakini it. Lan itsene oğlum. <laughs> Aa, adamlar geliyor. Lan it it. O değil, o değil. Arkanda. Lan arkanda var ya itmeli şey. İt it.
İtmeli şey.
Ne lan bunun ismi mi var?
Lan şöyle işte git gidin lan sal adamı.
Bir saatte kapamıyor. Koş koş koş, kapa kapıyı.
Bir beni.
Aç kapıyı, kapa. İlerle, kapa kapa. Önüne üstüne kapadı. Kapa kapa.
Kapat kapıyı, siz de gelin siz at kırın.
Koş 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 koş. O değil, o değil, o değil, o değil, o değil. O değil, adam geliyor.
Sağ.
Lan. Gittin abi.
Hiçbir şey. Şu kapıları niye kilitlediniz oğlum?
Koş koş koş.
Siz iki oynuyorsunuz.
Bunu da kapa, bunu da kapa, bunu da kapa. Kapa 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 kapıyı kapa. Çabuk. Koş koş, it onu. İt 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 it, çabuk çabuk çabuk.
Lan ben mi ayarlıyorum?
Hadi.
Hadi karakteri obezit.
Aç aç aç. Kapıyı kapa çabuk. Kapa kapa. Aç kapa.
Lan dur, bu ne? 5 kişiler, 10 kişiler, kaç kişiler? Seksiler.
Kanla gir, odaya gir. Bak yukarıda boşluk var. Yukarıda boşluk var. Yukarıda boşluk var. Gir oraya. Zıpla. Tamam.
Bir dakika dur, bir solculara bak.
Çok daha gelemez mallar.
All Rider.
Sol. Çabuk çabuk, geliyorlar hala. Lan buradan değil. Gir gir gir. Arkanda lan. Zıpla zıpla, oradan zıpla. Nereden geldiler oğlum? Hani gelemiyorlardı. Koş. Zıpla buradan bak. Tahtanın ucundan zıpla. Zıpla. Oh tamam.
Ya kaypak ne demek? Şu aslasınıza.
<laughs> Aynen. Herkes diyor. Aa hala kovalıyorlar. Dön koş. Koş koş koş. Oradan değil. Kırıyorlar kapıyı, kırıyorlar. Zıpla zıpla, sağdan zıpla. Buradan neresi?
Ulan amcazlar kudurdu.
Zıpla şuna zıpla, evet. Zıpla zıpla oradan zıpla abi. <laughs> Ne yapıyorsun? Bak zıplayabiliyordur az önce oradan. <laughs> Ne sağ. Zıpla.
Lan sağa dönüyorum. Komedim var. Ay kombi var.
<laughs> Sağa dön tekrar. Dümdüz. Soldan gir. Soldan gir. Kapı var. Kapa kapıyı. Kapa kapa. Lan bu kim? Bin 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 çabuk, sol, sol tıkla, sol tıkla. Ağlasınlar. Aa.
Neither checks you, buddy.
Aa, popo kremi doktoru bu galiba. Öyle mi sence?
Yeah.
Bu şey koparıyor ya.
Yeah, bullshit crazy stuff, aren't you?
Aynen. Popo kremi doktoru abi bu. Bu üretiyor şeyleri, kremleri.
As witness or whatever, you must be exhausted. No, let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch. Have a little confab, blah, blah. Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay,
Kollarına.
Bir kalp seni öldürmez.
here we go, arms and legs inside the car at all times.
Cyberpunk 2077.
Ağlıyor ya. <laughs>
You know, I love the mountain air up here at night.
Aa çıkış lan.
You want to head out and take a stroll? <laughs> Go ahead, I'll wait here.
Şerefsize bak, dalga geçiyor bizde.
Go on, run free. <laughs> I'm in no hurry.
Abi çıkış var orada.
No? All right. Nose to the grindstone, I like that. Okay, then, right this way.
Şerefsize bak.
Mm-hmm.
Yo, öldürmeyeceğim, ağlama.
Öldür beni, öldür beni. Aynen.
Kill me. You weren't putting that tongue to any use anyway.
O dilin işe yaramayacaktı zaten. Ağlama abi.
Truth be told, I was just tired of licking my.
Aa, krem üretilen yere geldik abi.
Yeah,
Ne oluyor?
Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. It'll just me a second to wash up.
Geldiğin için çok teşekkür ederim. Seni muayene etmeye hemen başlayacağız.
And
Aa, kameramızı çaldı şerefsiz. Ver lan kameramı. Kaç kaç koş hadi döv oğlum.
you know, I'm a bit worried about how much time you've been spending with Father Martin.
Biz döveriz lan bunları. Baksana adam bir deri bir kemik kalmış zaten.
I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping.
Bir vursak geberir. Şu az önce bize yardım eden adam vardı ya, Peder Martin.
No offense to the man, but
Hani
Muhammed diyor.
sometimes words just real
peygamber. Ha, onunla iyi ki takılmamışsın umarım çok fazla diyor. Herhalde rakipler birbirlerine.
It's understandable if you get scared. There's that thing God is else.
Tanrı'yı başka bir şeyle peşine anlamıyorum. Tanrı bölümünün altında.
God died with We're on to a
Ne diyorsun oğlum?
Ya bu oğlum bir yıka şurayı ya.
concrete.
Böcek var yerde.
You have to rob Paul to pay Peter.
Aynen. Ne kadar pis adamsın sen.
There's no other way.
Oğlum ne anlatıyor lan bu adam? Paul kim?
Murder in it is the simplest thing, but what happens when all money's gone?
Peder. Niye pedere ödeme yapalım?
Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for.
Seni inandırmak için.
Yapmak için. Ya bu. Bu ne ya?
Make you believe.
Her yerde böcekleri var.
Aynen.
Ve bu.
Lan!
Aa!
<laughs> Sen niye bağırıyorsun abi? Şerefsiz bir de tokat atıyor ölmeyelim diye.
Don't pass out on me.
Ya bu adamın tükü var mı?
<laughs> Ne bileyim. Neyi kesti ki abi? Ha, parmakları kesmiş.
Better now, right?
Aa, önce fingers.
You see how we cheat here? We
Aynen,
Sonra bones.
human means of production.
aynen.
This thing is gonna sell it.
Kaçmamız lazım bu adamdan. Yoksa çok kötü şeyler olacak.
Oğlum dur. Yoksa taşaksız olacağız.
Aynen. Çocuğumuz olmayacak.
Ya parmaklara bak ya, parmaklara bak.
Ay, kemiği gözüküyor bir de. Mahsus Allah.
Aa!
Abi biz bundan falan kaçabiliyoruz. Yani bu yaşlı 80 yaşındaki adamları mı dövemeyeceğiz? Malız oğlum biz. Iy, iğrenç. Kustuk bir de.
Kusma efekti. Bu arada bir şey diyeyim mi? GTA San Andreas'ın kusma efekti daha iyi lan bundan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere deli deli manyak Murat bizim barınaklarımızı kesti. Bir dahakine dedi ki senin toplarını keserim ha, çünkü benimkileri patlattılar. Patlatma an dedi. Ben dedim bro. O sonra gitti.
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Sıradaki Outlast videosu için lütfen beğenin. Beğenmediyseniz ağlamayın.
500 like. 500 milyar like.
Aynen. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın.